Bu videodakiler bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu uzun vade listemizin tek tek analizidir. Eğer analiz etmemizi istediğiniz bir coin varsa arkadaşlar bunu bize iletin. ARWİNALGO Instagram hesabımızdan bizlere mesaj yoluyla analiz etmemizi istediğiniz coinleri iletebilirsiniz. İyi günler, bol kazançlar. Videoya geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar Ethereum'a geldik. Ethereum'daki maliyetimiz gayet güzel bir maliyet. Bütün hepsinde maliyetlerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Bütün hepsinde maliyetlerimiz güzel, keyifli yerler. 1130 ortalama maliyetimiz mevcut. 1130 ortalama maliyetimiz arkadaşlar. Ethereum hemen şuraya yazalım. 1130 ortalama maliyette neler yapmış? Arkadaşlar Ethereum'da yaklaşık olarak %90'lık bir kar sağlamışız. Ethereum şu bölgede biz bir kar al yaptık. Burada var arkadaşlar. Ethereum 1300 üzerinde en güzel yarım alım yeri. 1140 iyi, 1514 riskli ama idare eder ekleme bölgesi demişiz. Bakın bu bölgede zaten bizim iki bölgemizde geldi arkadaşlar. İkisinden de alan birisi olarak hesaplayalım. 1470 olarak hesaplayalım. İkinci spot alımımızda da %45'e varanlık bir yükselişi bize sağladı arkadaşlar. Gelin şimdi hemen diğerine bakalım. Pardon, öncelikle hedeflerimize bakmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar açıkçası Ethereum tarafında 2200 dolarların üzerine çıkmadığım sürece biraz riskli diyebilirim. Yani şu an bu iki bölge arasında biraz konsolide olması gerekiyor. Bu iki bölge arasında konsolide olmadan yani şu an risk almayı ben tercih etmezdim. Rahat, hani daha rahat giriş yeri diyebileceğim yer arkadaşlar bu bölgeler. Yani açıkça söylemek gerekirse bu bölge ile bu bölge arasında şu iki belirlediğim seviyede arkadaşlar tekrar takibimizi alırız. Fakat bu bölgeye gelmediği sürece tekrar takibimizi almayı düşünmüyoruz.